What a sweet ass run it's been. What a world. Universe now.
Marvel filmleri hakkında konuşurken Iron Man'den başlayıp Endgame'e kadar devam eden tüm filmlerin nasıl bu kadar harika planlandığını konuşuyoruz ama aslında bu o kadar da doğru değil. Aslında çoğu önemli karar yolda verilmişti ve filmlerin çekimlerinden hemen önce değişen çok fazla şey oldu. Ama bu videoda duyacaklarınız öyle minik tatlı değişiklikler değil. Eğer bu sahneleri izleseydik bütün Marvel sinematik evreni bambaşka olurdu. Ciddiyim. O yüzden hazırsanız başlayalım ama önce abone olalım. Age of Ultron filminde Scarlet Witch'in Hulk'ın zihnini ele geçirmesini ve Hulk'ın tamamen kontrolü kaybedip akılsız bir canavara dönüşmesini izlemiştik. Ve bu durum Hulk'ın hala atlatamadığı bir travma oluşturdu. Ama aslında bu travma çok ama çok çok daha büyük olacaktı. Öncelikle filmin yönetmeni Joss Whedon bu sahnede Hulk'ın görüntüsünün de değişmesini istemiş ve onu tamamen gri renkte görmemizi istemiş. Çizgi romanlarda Hulk önce gri olarak okuyucunun karşısına çıkmıştı biliyorsunuz ve bu da önemli bir gönderme olacaktı. Ama daha sonra Hulk'ın rengini değiştirmek için hazır olan modellemeleri tekrar yapmak gerektiği için ve bu da çok para ve zaman istediği için vazgeçmişler. Onun yerine gözlerine onu vahşi gösterecek küçük dokunuşlar yapmışlar. Bu biraz da ironik çünkü çizgi romanda Hulk'ın rengini değiştirmelerinin sebebi gri renginin baskıda kötü görünmesi ve zamanla kolay solmasıydı. Ama elli yıl sonra sinemada da gri rengini yapmak isterken bir sorunla karşılaşmaları bence ilginç. Ama izleyemediğimiz sahneler bununla son bulmuyor tabii. Filmde Hulk'ı durduran kişi Iron Man olmuştu ama normalde kontrolden çıkan Hulk'ı durdurmak mümkün olmadığı için filmin ilk senaryosuna göre tüm Avengers ekibi Hulk'ı kandırıp onu Quinjet'e sokup onu uzaya göndermenin tek yolu olduğuna karar veriyorlardı. Ve Hulk birden uzaya doğru ilerlerken nihayet durumu fark edince arkadaşlarının onu bu dünyadan kendi elleriyle göndermeleri tabii ki o saf ve temiz kalbini kırmıştı. Bu sahne çok duygusal ve yürek burkan bir sahne olabilirdi. Zihninin daha gelişmiş olduğunu ama filmde Hulk'ın kendine geldiğinde ve verdiği zarardan utanıp dünyayı kendi kendine terk etmesini görmemizi istemiş olmalılar. Bu yüzden daha sonra dünyaya dönmek istemeyen, döndüğünde de en son Hulk olarak dünyaya zarar verdiği için ortaya çıkmak istemeyen birine dönüştü. Ve bu bizim kalbimizi kırdı. Marvel'ın ilk Thor filmi için planları bambaşkaydı ve bu rol için istedikleri asıl isim Daniel Craig'ti. Bu sırada Tom Hiddleston Thor rolü için başvurmuşken onu Loki ilan ettiler ama Chris Hemsworth'e deneme çekimi şansı bile vermemişlerdi ve rolü kendi kardeşi Liam kapmak üzereydi. Ama sonra işler değişti biliyorsunuz. Ama yine de hala bir Thor'a daha ihtiyaçları vardı. Çünkü orijinal senaryoya göre tıpkı çizgi romandaki gibi biz filmin büyük kısmında Donald Blake adlı bir doktoru izleyecektik. Odin Thor'u dünyaya sürgün ettiğinde Thor hafızasını yitirmekle kalmayıp hayatına Donald Blake adlı bir doktor olarak devam edecekti. Ama yeniden layık olduğunda elindeki bastonu yere vurup Chris Hemsworth'e yani Thor'a dönüşecekti. Yani Thor karakterini iki ayrı kişinin oynaması gerekiyordu. Ama zaten Thor dünyada çok popüler bir karakter değilken izleyici de çizgi romanları bilmiyor olabileceği için bu fikrin üzerine çizdiler. Onun yerine ilk Thor filminde Thor'u Doktor Donald Blake takma adıyla gördüğümüz bir gönderme eklediler, o kadar.
His name is Donald Blake.
Doctor Donald Blake.
That still doesn't explain how he managed to tear through our security.
Steroids!
Kaptan Amerika'nın ilk filmi çok daha büyük bir riskti. Çünkü kağıt üzerinde sadece Amerika'ya hitap eden bir karakteri tüm dünyaya sevdirmek çok zor bir işti. Bu yüzden de filmi bir komedi filmi yapmaya karar verdiler. Neyse ki daha sonra da bundan vazgeçtiler. Ama vazgeçmek istemedikleri bir fikir Wolverine'in de filmde yer almasıydı. Çünkü biliyorsunuz ki Wolverine ikinci Dünya Savaşı'nda savaşmış bir karakter ve aslında Kaptan Amerika ile birbirlerini tanıyorlardı. Hugh Jackman'ı ödünç almak için Fox'la görüştüler ama olmadı tabii. Bu sırada sadece o değil, Magneto'nun da filmde yer almasını istediler. Çünkü senaryoda Kaptan Amerika Nazi kampından bir rehine grubu kurtarıyordu ve buradaki çocuklardan biri annesinden alıkonulmuş Magneto olacaktı. Bu da olmayınca Namor karakterini filme dahil etmeye çalıştılar. Çünkü o da Kaptan'ın en eski dostlarından biriydi. Ama o da sadece kağıt üzerinde kalınca Kaptan Amerika'nın kostümünü ciddiyetsiz bir sahne maskotu olarak ele alıp onu o kostüme mecbur bırakacak bir senaryo akışı çizmeye karar verdiler. Ve filmin adını First Avenger yaptıklarında da en azından Avengers filmi için istedikleri beklentiyi yaratmış oldular. Filmin yönetmeni Joss Whedon'ın ilk senaryosuyla bizim izlediğimiz film arasında yüzde sıfır nokta sekiz oranında bir benzerlik var. Film o kadar farklıydı ki Joss Whedon'ın dediğine göre ilk senaryodan geriye kalan tek sahne Black Widow'un sandalyede bağlı olduğu sorgu sekansıymış. Ama aslında en büyük değişim bizim sevdiğimiz takımın değişmesi olmuş. Çizgi romanda ilk takımda Captain America yoktu. Onun yerine Ant-Man ve Wasp vardı. Hatta Avengers ismini bu takıma veren kişi Wasp'ın ta kendisiydi. Bu yüzden aslında ilk Avengers filminde Ant-Man ve Wasp da olacaktı. Bu Ant-Man ve Wasp değil, bu Ant-Man ve Wasp. Ve ilk senaryoda tüm film Wasp karakterinin gözünden anlatılıyordu. Ama Ant-Man ve Wasp kendi filmleri olması gereken büyük karakterler oldukları için onları bu filmde tanıtmak istemediler. Onun yerine tüm filmin bir S H I E L D ajanı olan Maria Hill karakterinin gözünden anlatılmasına karar verdiler. Hatta bu sahneler çekildi ve bunları D V D'lerdeki çıkarılan sahnelerde görebilirsiniz.
The Avengers were the mistake that saved the world.
That's my official statement.
Sonuç olarak bizim istediğimize yakın film çekildi ama o da değişmek zorundaydı. Çünkü sonra da Disney filmin çok vahşet dolu olduğuna karar verdi. Özellikle Coulson'ın ölüm sahnesi son derece kanlı olmuştu. Bu sırada aslında Iron Man bu filmin büyük çoğunluğunda görünmeyecekti. Onun yerine filmin düşmanlarından biri olan Ezekiel Stane ve Crimson Dynamo karakterlerinden biri ortaya çıkacaktı. Ve bu isimler aslında Tony Stark'ın düşmanları olduğu için Iron Man filme bir savaş sahnesinde havalı bir şekilde giriş yapacaktı. Iron Man'in ekibe en son dahil olmasının sebebi de biliyorsunuz ki Tony Stark'ın Avengers girişimi için uygun görülmemiş olması. Ama stüdyo filmi taşıyacak asıl ismin yine Iron Man olması gerektiğine ve filmin düşmanının da tıpkı ilk çizgi romandaki gibi Loki olması gerektiğine karar verdiler. Endgame filminde geçmişe yolculuk yaparken farklı bir zaman çizgisindeki Thanos'un geleceği öğrendiğini ve portaldan geçerek iki bin yirmi üç yılını atladığını biliyorsunuz. Bu sahneyle sinema tarihinin film yıldızlarıyla dolu en epik savaşlarından birini izlemiş olduk. Ama Thanos'un gelişi aslında Avengers binasını patlatmasından çok daha karanlık bir sahneyle olacaktı. Orijinal senaryoda Thanos kahramanlarımızın karşısına çıktığında buraya gelmeden önce kendi zaman çizgisindeki Avengers ekibini avlayıp sırayla hepsini öldürdükten sonra buraya geldiğini söyleyecekti ve bir kanıt olarak da önlerine kopmuş bir insan kafası fırlatacaktı ve biz yerde yuvarlanan Kaptan Amerika'nın kopmuş kafasını görecektik. Tabii ki böyle bir sahnenin çekilmesine stüdyo izin vermedi. Ama şunu kabul edebilirsiniz. Marvel Sinematik Evreni'ndeki bir zaman çizgisinde artık Thanos diye birinin iki bin on üç yılından beri hiç var olmadığını, çünkü o zaman çizgisindeki Thanos'un iki bin on üçten bizim zaman çizgimize geçip burada öldüğünü daha önceden konuşmuştuk. Ve ben demiştim ki o zaman Thanos'un olmadığı o zaman çizgisinde Tony Stark hiç ölmemiş olacak. Yani en az bir paralel evrende Tony Stark yaşıyor demiştim. Filmin yönetmenleri bu ihtimali ortadan kaldırmak için elinden geleni yapmışlar ve Thanos'un bizim zaman çizgimize gelmeden tüm Avengers ekibini öldürdüğünün altını çizmişler. Yani benim hayal ettiğim Mutlu Mesut zaman çizgisinin aslında çok daha korkunç bir yer olduğunu söylüyorlar ama neyse ki bunu çekmediler. O yüzden Thanos'un olmadığı ama Avengers'ın hala yaşadığı bir zaman çizgisi var diyebiliriz. Bunu elimizden alamazsınız. Şimdilik bu kadar yeter. Elimde bunun gibi onlarca konu var. Eğer isterseniz bu videoyu beğendiğinizi belirtirseniz derim ki ben de tamam bu videoyu beğenmişler, ben de geri kalanını da salabilirim. <laughs> O yüzden ne yapıyorsunuz? Beğen tuşuna basıyorsunuz. Ayrıca yorumlarınızı da okuyacağım. O yüzden düşüncelerinizi merak ediyorum ve bekliyor olacağım. Tabii bu sırada abone olmayı da unutmayın. Bir yirmi beş bin like bekliyorum sizden. Bakalım olabilir mi? Ben de görmüş olurum. Ona göre de devam ediyor oluruz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Öptüm sizi. Bye.